Bugün konuğumuz 2016 model Ford C-MAX ALJ bünyesindeki Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir diğeriyle karşınızdayım. Enteresan bir otomobil ve sizin istediğiniz otomobillerden de bir tanesi. Bir sonraki videoda hangi aracın olacağını siz karar verebilirsiniz. Otoshops'un internet sitesine girip Kartal şubesindeki stoklara bakabilirsiniz ve oradan merak ettiğiniz, incelememi istediğiniz bir araç varsa onu yoruma yazabilirsiniz. Linki de açıklamaya ben bırakırım. Oradan direkt Otoshops'un sitesine geçebilirsiniz böylece kolaylıkla. Tabii satılmamış olursa ancak bunu başarabilirim. Hızlı bir şekilde satılıyor çünkü bazı araçlar. Eğer satılmadıysa ben bir sonraki çekim yaparken o zaman tabii ki o araç olacaktır kameranın karşısında. Ford C-Max'e geri dönecek olursak bu araç enteresan bir araç. Neden diyecek olursanız çünkü şu anda orta donanımlı bir küçük sınıf hatchback fiyatına bu yanındaki aracı satın almanız olası. Bir Ford C-MAX dizel motora sahip, manuel şanzımana sahip, kocaman bir araç ve üstüne üstelik de titanyum donanım seviyesine sahip. Yani zengin de bir donanım seviyesiyle birlikte geliyor. Tabii ki 2016 ortalamalarına göre zengin diyebiliriz herhalde. Bugün daha farklı donanımlar var. Yine de bir küçük sınıf üyesinden daha zengin donanıma sahip diyebiliriz buradaki araç için. Sadece 108 bin kilometre geride bırakmış bu otomobil. Dizel motorlar için 108 bin kilometre temelde o kadar da önemli bir durum değildir. Ama yine de 100 bin kilometrenin üzerine çıkmış bir dizel motordan bahsediyoruz ya da 100 bin kilometrenin üzerine çıkmış bir araçtan bahsediyoruz. Aile ihtiyaçlarınızı gidermek için iyi bir araçtır. Seçim size kalmış. Ben de zaten bugün bu videoda bunları anlatacağım ve size bırakacağım geri kalanını. Ford C-Max'in ikinci nesline ait yanımdaki örnek, hatta ikinci neslinde makyajlısına ait Ford C-MAX C sınıfında bir van, minivan ya da tek hacimli bir aile aracı. Ne yazık ki nesli tükenmekte olan sınıflardan bir tanesi bu araçlar ve zaten Ford C-Max'in üretimi de 2019 yılı itibariyle son bulmuş durumda. Bu ikinci nesil 2009'da tanıtılmış, 2014 civarlarında makyajlanmış ve bu üretim sırasında da Ford'un şu anda kullandığı ya da bildiğiniz bütün motorları da kullanmış. Türkiye'de daha çok bulabileceğiniz örnek bu araçtaki gibi 1.6 litrelik dizel motora ve manuel şanzımana sahip versiyonlar. Onun dışında 1.5 litrelik dizel motor son dönemlerinde üretime dahil edilmiş. 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli motor, 1.5 litrelik turbo beslemeli benzinli motor, 180 beygir güç üreten versiyonlarıyla yine bu aracın kaputu altına girmiş ve 1.6 litrelik atmosferik beslemeli benzinli motor da yine bulunanlar arasında. Bu motorların tamam dediğim gibi Ford'un bilinen motorları, oldukça sıklıkla kullanılan ve Türkiye'de de araç parkında rahatça bulunan motorlardır. Genel olarak baktığınızda yürütme maliyetinin o kadar fazla olmasını beklemeyiz. Ama tabii ki C-Max'in bazı farklılıkları da var. Biraz daha ağır, biraz daha yüksek bir otomobil sonuç itibariyle. Mesela debriyajını kontrol etmeniz gerekir. Böyle bir araç satın almak istiyorsanız ya da vites geçişlerini özellikle kontrol etmeniz gerekir. Çünkü dizel motor torkunu alt devirden itibaren üretiyor ve bu da kullanıcılara vites atlama imkanı sunuyor. Yani birinci vitesten ikinci vitese, 2'den 4'e ve 6'ya şeklinde tek vitesleri atlayarak kullanılabiliyor bu araçlar çok rahat bir şekilde. Bunu yaptığınızda da senkromeşlere zarar verebiliyorsunuz. Özellikle 108 bin kilometrede bir aracın senkromeşlerini kontrol etmek lazım. Vites geçişlerinin rahat olup olmadığına bakmak lazım. Dikkat etmeniz gereken diğer konular, bu tarz bir aile aracı satın alırken Çocukların bu araca bazı etkilerde bulunduğunu hesaba katmanız lazım. Döşemelerdeki lekeler ya da bazı plastik parçaları kırılmış olması. Döşemelerdeki lekeler o kadar önemli olmayabilir ama o plastik aksamların kırılması pahalı bir tamirat anlamına gelebilir. Bu tarz şeylerin dikkatlice kontrol edilmesi lazım. Çünkü bunların hepsi C-Max'e özgü unsurlar ve bu nedenle de biraz daha pahalı olabilirler normal Focus unsurlarına göre örneğin. O zaman hemen aracın arkasına geçelim. Bagajda neler var onu anlatayım. Ford C-Max'in boyu 4 metre 38 santim. Bugünün standartlarına baktığımızda kısa bir otomobil bile diyebiliriz Ford C-MAX için. Çünkü şu anda B SUV'lar bu civarlarda boylarla birlikte geliyor. Yine de bu bir aile otomobili, bu bir kullanışlık öncelikli otomobil. Mimarisi tabii ki ona göre yapılmıştır. Fazla boyu uzun olmasa da çok güzel alanlar sunar diye düşünebilirsiniz. Tam olarak öyle değil. Bu elektrikli de olarak alınabilen ama burada manuel olan bagaj kapağının altında 437 litrelik bagaj hacmi mevcut. Bu rakam kulağınıza düşük gelmiş olabilir. Ama incelediğinizde göreceksiniz ki çok daha büyük hacimlerin olduğu iddia edilen bazı bagajlardan daha geniş, daha kullanışlı bir bagaj var burada. Duvarları tamamen düz mesela. Bu büyük bir başarı çünkü aracın arka aksında çok kollu bağımsız bir bağlantı bulunuyor. Ona rağmen duvarlarda herhangi bir girinti çıkıntı olmaması mühendislik başarısı. Control Blade adı verilen bir yapıya sahipti Ford Focus o zamanlar ki C-Max'e de bu taşınmış, biraz daha sıkıştırılmış bir çok kollu bağımsız aks yapısıdır. Oldukça başarılı olmuştu vakti zamanında o zamanın şartlarına göre bu yapıda. Dediğim gibi kullanışlı bir bagajdan bahsediyoruz. Burada yükleme işiyle zemin arasında fazla fark yok. Değişken bir zemin de yok. Zaten herhangi bir değişkenlik özelliği de aslına bakarsanız yok bu otomobilin. Enteresan bir sunum. Böyle baktığınızda bir kompakt hatchback'ten daha farklı değil bagaj sunumu aslında. Kızaklı arka koltuklar da sunulmayanlar arasında mesela Ford C-Max'te. Bu özellikleri istiyorsanız ya da daha büyük bir bagaj hacmi istiyorsanız gitmeniz gereken yer Grand C-MAX versiyonuydu. O zamanlar biraz daha uzun bir C-MAX versiyonu, kızaklı arka kapılarla birlikte, kızaklı arka koltuklarla birlikte gelen, yüksek değişkenlik sunan ve isteyenler için 7 koltuklu olarak da donatılabilen bir versiyondu. Onun bagaj hacmi de daha iyiydi tabii ki. Kullanışlık özellikleri de daha iyiydi. Buradaki versiyon biraz daha sade tasarlanmış bir araç diyebiliriz. Herhalde bagajı genişletmek isterseniz bu pandizota önce bir yer bulmanız gerekiyor. Koltuk sırtlıklarını yatırabiliyorsunuz isterseniz kolay bir şekilde ama içeriden yapmanız gerekiyor bunu. Ya da sonrasında koltuk minderlerini de katlayabiliyorsunuz. Böylece daha da yüksek bir yükleme alanı elde edebiliyorsunuz. Dahasını da isterseniz arka koltukları komple sökebiliyorsunuz oradan ve rahat bir şekilde yüklemenizi de yapabiliyorsunuz. Bu arada koltuklara bu işlemlerin tamamını da 3 ayrı parça olarak yapabiliyorsunuz. Yani değişkenlik özellikleri açısından en azından bunlar atlanmamış diyebiliriz. Standart özellikler gibi bunlar ama yine de olmasaydı da olmazdı herhalde bu tarz özellikler. Bunun dışında zeminin altında da bir alan tasarrufu, yani normalden biraz daha ince bir yedek lastik bulunuyor. Bu da son detay olarak belki de bagajda not edilebilir. O zaman arka koltuklara geçelim.
Orada neler var neler yok onu da hemen anlatayım size. Ford C-Max'in aks mesafesi 2 metre 65 santim. Bu da çok abartılı bir değer sayılmaz tabii ki ama sonuçları beklenenden biraz daha iyi. En azından rakamı söylediğimden biraz daha iyi. Benim boyum 1.75. Bu sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Burada gördüğünüz gibi gayet güzel bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de hiç de kötü değil. Bu araçta bir cam tavan, açılır tavan ya da ona benzer bir seçenek bulunmuyor. Tavan dümdüz tepemde gidiyor. Bu sayede fazla kaybı yok ve baş mesafesi de gayet güzel. Cam alanları geniş, oldukça ferah bir otomobil. Bu açıdan baktığınızda minivanlar oldukça iyi özellikler sergiliyordu. Bugün C-MAX ve Grand C-Max'in sunduklarını Ford Kuga'da da bulabiliyorsunuz mesela ama ferahlık konusunda bu araçlar biraz daha iyisini sunabiliyorlardı. Çünkü yere yakın ve tavanı yüksek araçlar bunlar. Mesela Ford Kuga gibi SUV'ların aksine onlar yerden yüksek ve yüksek araçlar ve kabinleri de bu kadar da yüksek ve ferah olamıyor onların. Ne yazık ki. Sunumlara geçecek olursak kalite yönünden bir şey beklememeniz gerekiyor. Sert ve kaygan plastikler var burada aslına bakarsanız. Kapı içi cebi var. Bir şişe belki de koyabilirsiniz oraya rahat bir şekilde. Masalar bulunuyor. Bu masalar aşağıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru katlandığı için belki dolu bir şişe koyduğunuzda birazcık sorun oluşturabilir ama yine de kullanışlı olacaktır diye tahmin ediyorum. Koltuk sırtlıklarının arkasında cepler bulunuyor ve bununla da saklama alanları bitiyor. Havalandırma çıkışları bulunuyor. Bağımsız olarak yönleri ayarlanabiliyor ama şiddetleri ortak ayarlanıyor ve bir tane de çakmak çıkışı bulunuyor burada. Şarj ihtiyaçlarınız için belki de kullanabilirsiniz. Orta bölüme geçecek olursak orta yükseklikte çok yüksek denemeyecek bir şaft tüneli bulunuyor ama üzerine zaten ayağımı koyamayacağım için çok önemi yok bunun. Koltukların kızakları arkaya doğru gelmiş. O nedenle mesela ben bacaklarım açık oturmak zorundayım. Burada yan taraftakilerin bacak boşluğundan biraz çalmam gerekecek. Ama geniş bir otomobil olduğu için muhtemelen 3 yetişkin birazcık bacak temasıyla herhalde burada seyahat edebilir. Minder rahat, sırtlık rahat. Burada şikayet edecek bir durum olduğunu söylemek zor herhalde. Orta koltukta seyahat etmek için güzel bir otomobil. Bu tarafa geri dönecek olursak biraz önce söylediğim gibi Ford C-Max'te vanlarda olmasını bekleyeceğiniz bazı özellikler yok. Kızaklı arka koltuklar gibi ama Ford'un başka bir bakış açısı olmuş. Bu arka koltukları biraz daha ferah, biraz daha rahat hale getirme seçeneğiniz var. Orta bölümünü bu koltuğun çıkartabiliyorsunuz yerinden ve yan tarafları da biraz daha ortaya kaydırabiliyorsunuz. Böylece sanki tek bir ön koltukta, ön koltuk benzeri bir koltukta tek başınıza oturuyormuş, seyahat ediyormuş gibi hissedebiliyorsunuz. Biraz daha konforlu bir arka koltuk sunumu elde etmiş oluyorsunuz. Böylece bu ilginç bir özellikti. Kaç kişi kullanır bunu gerçekten de bilmiyorum ama 4 yetişkinseniz bu aracı kullanan bir nedenden ötürü büyük çocuklarınız varsa mesela o zaman belki bu arka koltuktan kurtulup bu orta koltuktan kurtulup rahat rahat seyahat ettirebilirsiniz İnsanları. Isofix bağlantıları kumaşın altında gizlenmiş. Orada açıklıklar var. Rahatça ulaşılabilecektir diye tahmin ediyorum. O zaman sanırım bu tarafla ilgili durumlar böyle. Yola çıkalım. Kokpiti anlatayım. Sürüşü anlatayım. Neler var neler yok onları anlatayım size ve videonun sonuna doğru gelelim.
Şimdi de Ford C-Max'in direksiyonundayız. Önce kokpitten başlayalım, neler var neler yok anlatmaya. Klasik bir Ford kokpiti ya da aslına bakarsanız bir Focus kokpiti diyebiliriz burası için. Sadece biraz daha yüksek olduğu için bazı yerleşimler daha farklı tasarlanmış Focus'a göre. Onun dışında bütün bileşenler Focus'tan alınmış doğrudan bu tasarım detayları dışında. Kalite algısı genel olarak iyi. Zamanına göre iyi. Şu anda bile iyi denilebilir aslına bakarsanız. Yumuşak plastikleri pek çok yerde bulabiliyorsunuz. Dokunduğunuz yerlerde gerçekten güzel malzemeler var. Genel olarak baktığınızda son dönem Ford kalitesinin genel pazara kıyasla konumunu bu aracın zamanına göre kıyaslayacak olursak biraz daha düşük diyebiliriz. Yani günümüz Ford'ları genel pazar içerisinde kalite algısı konusunda biraz daha geride kalıyor diyebiliriz herhalde. Çok garip bir cümle kurdum demin ama bunu anlatmaya çalışıyordum aslında. Bu araçlarsa, bir önceki nesle ait araçlarsa öyle değillerdi. Biraz daha iyilerdi kalite algısı konusunda biraz daha pazarın üst kısımlarında yer alıyorlardı. Genel rekabetin biraz daha iyi noktasında yer alıyorlardı. Sunumlara geçecek olursak buradaki büyük ekran tabii ki titanyum donanıma ait bir ekran. Sync isimli arayüzün ilk versiyonlarından bir tanesi burada çalışıyordu. Burada ikinci nesil çalışıyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arayüz gerçekten güzeldir. Mesela bu ekranı 4 parçaya bölerek kullanabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde bir sürü detayı size, bir sürü bilgi size aynı anda verebilir. Çok fazla uğraşmanız gerekmez. Bu ekranın bir kısım fiziki kumandası bulunuyor ama dokunmatik bir ekran. Buna karşılık dokunmatik ekran olsun diye tasarlanmış bir yere yerleştirilmemiş. Bu ne demektir? Alt taraftaki mesela düğmelere dokunmanız için elinizin bu kaplamalara değiyor olması gerekiyor. Pek rahat olmuyor oradaki kaplamalara, oradaki düğmelere, dokunmatik düğmelere ulaşabilmek. Yani tam olarak işlevini yerine getirmeyecek şekilde bir yerleşim yapılmış burada. Enteresan bir şekilde. Onun dışında grafikleri güzel, çözünürlüğü güzel. Bugünün şartlarına göre bile bunlar açısından iyi diyebiliriz. Buradaki ekran, multimedya ekranı için. Gösterge tablosu, analog bir gösterge tablosu. Ortasında güzel bir bilgi ekranı var. Ford uzun zamandır bu başarılı bilgi ekranını kullanıyor. Burada da aynısı var. Yüksek çözünürlüklü, renkli ve aynı anda mesela size 4-5 tane veri verebiliyor. Güncel dijital gösterge tabloları kadar bilgi paylaşabilir size bu küçücük bilgi ekranı. Gerçekten de ben severim mesela. Farklı bilgileri de size aktarabiliyor. İstediğiniz birkaç tane bilgi içinde değiştirebiliyorsunuz buradaki ekranı. Analog göstergelerse zaten çok rahat takip edilir. Tarihin en başından bu yana. Saklama alanlarına geçeyim hemen. Geniş bir kapı iç cebi var mesela. Gerçekten de güzel. Şişeler için bir bölmesi varmış gibi ama özel şişe şekline sahip olmadığı için şişeleriniz orada durmayı reddedecektir tabii ki. Orası onlar için hazırlanmış olsa da. Bunun dışında günümüz modellerinin tamamında neredeyse vites kolunun ön tarafında bir saklama alanı vardır. Ama burada sadece vites kolunun arkasında hem bardaklık hem de saklama alanı olarak kullanılan bir bölüm yer alıyor. Çakmak burada yer alıyor. Kol dayanağının altında da genişçe bir göz var.
Şöyle bir baktığınızda yine bir hatchback kokpitiyle karşı karşıyayız aslında. Bir van olduğunu, bir minivan olduğunu gösteren herhangi bir detaya sahip değil buradaki araç. O zamanlar Ford herhalde böyle düşünmüş. Minivan müşterileri de hatchback müşterileriyle aynıdır diye düşünmüş galiba. Buradan bu sonuca varıyoruz. Kokpitle ilgili bilmeniz gereken şey, bazı donanımlara dikkat etmeniz lazım. Çünkü Ford'un o dönemdeki üretimlerinde enteresan donanım eksikleri vardı. Mesela bazı versiyonlarda Bluetooth bağlantısı bulunmuyor. Yani telefonunuzu müzik sistemine bağlayamıyorsunuz. Bunun için ek bir aparat satın almanız gerekiyor. Bugünlerde oldukça büyük bir eksik olarak göze çarpacaktır. Bunlara bakmanızı tavsiye ederim ama böyle titanyum donanıma sahip bir araç satın alırsanız bunların bu tarz eksikleri bulmayı tabii ki beklemezsiniz. Sürüşe geçelim. İçinde bulunduğum versiyon 1.6 ise dizel motora ve manuel şanzımana sahip versiyon. Biraz önce söylediğim gibi en çok bulabileceğiniz versiyon budur. Listelerdeki ilanların %80-90 herhalde bu motor seçeneğine sahip. Böyle bir araç içinde uygun bir motor seçeneği. Aynı motorun 1.5 litrelik yeni sürümüne de sahip olabiliyorsunuz bazı C-MAX versiyonlarında. 1.6 litrelik motor çok sevilen bir motordur. Benim şahsi olarak bu hacim sınıfının en sevdiğim motorlardan bir tanesidir. PSA Peugeot işbirliğinde geliştirilmiş bir motordur. 115 beygir güç, 270 Nm tork üretiyor. Buradaki örnekte 6 vitesli manuel şanzımanla birlikte geliyor. Vites geçişleri çok güzel şanzımanın, motorla uyumu çok güzel. Motorun esnekliği de gerçekten çok başarılıdır. Esneklik konusunda da iyidir. Alt devirlerden itibaren size torkunu kullandırmayı başarabilir. Bazı turbo dizel motorları mesela tepkisizliği vardır. İlk gaza bastığınızda pek tepki vermez. Bu motor öyle değildir. Hemen size tepkiyi de verir. Eski emisyon normlarına uygun motorlar, dizel motorlar özellikle çok daha canlıydı. Günümüz dizel motorlarına göre artık yeni emisyon normlarıyla biraz daha tutuk hale gelmeye başladı dizel motorlar. Burada da gerçekten çok güzel bir üretim var. Performans konusunda, çekiş hissi konusunda hiç zorlanmıyor bu büyük ve ağır aracın kaputu altında dahi ki 1400 kilogram civarında boş ağırlığa sahip ortalama olarak Ford C-Max'ler. Burada bile hiç zorlanmıyor. Çok rahat bir şekilde performansını gösterebiliyor. Manuel şanzımanın başarısı zaten vites değişimlerindeki kolaylıkla birlikte performans bekleyecekseniz de size istediklerinizin tamamını verebiliyor diyebilirim. Yakıt tüketimi konusuna geçecek olursak bu aracın özelini aktarayım size hemen. 5211 kilometrede, son 5211 kilometrede 38 kilometre saatlik ortalama hızla 5.6 litre yakıt tüketmiş bu araç. Anlayacağınız yani tasarruf konusunda da oldukça yüksek potansiyeli var ki bu motorda tam olarak bununla bilinir. Focus'larda 5-5,5 litre aralığında dolaşabilirsiniz. C-MAX gibi daha iri araçlardaysa 5.5-6, bazen 6.3'ler civarında çok sıkışık trafiğe girerseniz ancak çıkar. Gerçekten de hem tasarruflu hem de performanslı bir motordur. Laf motorlardan açılmışken buradaki aracın motorunun mesela kondisyonu gayet iyi gibi şu anda. Ben öyle hissediyorum en azından. Performans konusunda bir eksiği yok. Egzozunda garip kokular yok. Böyle baktığınızda da iyi durumda gibi ki 100 bin kilometre, 110 bin kilometre gerçekten de bir dizel motor için daha başlangıç anlamına gelir. Dizel motorların çok daha uzun süreler dayanması gerekir. Ama bu kilometrelerde mesela enjektörlerin en azından temizlenmesi gerekir. Değiştirilmesi gerekmese bile temizlenmesi gerekir. Mesela turbonun yavaş yavaş belki ömrünün ortalarından sonuna doğru geçmesi beklenir. Çok da uzak değildir yani bu pahalı maliyetlere böyle bir motor. Yine de bir 50 bin kilometre daha çok fazla masraf yapmadan kullanılabileceği düşünebilir buradaki motorun. Ondan sonrasında ise zaten yakıt tasarrufuyla bu bakım maliyetlerini dengelemeniz lazım. Ona göre karar vermeniz lazım. Motorla ilgili durumlar böyle. Diğer seçeneklerde 1.6 litrelik atmosferik beslemeli motor performans konusunda sizi pek tatmin etmeyecektir. Ama LPG'ye uyumlu bir motor ve satılan örneklerin, ikinci elde satılan örneklerin çoğu da zaten LPG ile donatılmışlar. 1.6 litrelik turbo beslemeli ya da 1.5 litrelik turbo beslemeli motor performans konusunda ateş gibi motorlardır. Gerçekten çok başarılıdırlar. 182 beygir güç üretiyorlar sonuç itibariyle. Bu da beklenir tabii ki. Buna karşılık yakıt tüketiminde de aynı karşılığı görürsünüz tabii. Bunu da herhalde beklemeniz gerekiyordur. Buradaki dizel motor, 1.6 litrelik dizel motor ya da 1.5 litrelik dizel motor Ford C-Max'in altın oranıdır. Bunlardan bir tanesini tercih etmenizi tavsiye ederim. Hem performans hem de yakıt tüketim açısından beklediklerinizi alabileceksiniz böylece. Sürüşün diğer bölümlerine geçelim. 3. nesil Focus altyapısı üzerinde yükseliyor bu araç. Ve 3. nesil Focus'ta yol tutuş becerisiyle konforu bir arada sunmak konusundaki başarısıyla bilinir. Buradaki süspansiyon sistemi de aynen onu başarmak üzere tasarlanmış. Önde MacPherson, arkada çok kollu bağımsız aks standart olarak gelen bir kurulum. Üzerine bu şasi elektroniklerle de desteklenmiş bir şasi. Hatta elektroniklerle desteklenen şasilerin ilk örneklerinden bir tanesi. Torkla yönlendirme yapabilen tork vectoring sistemi var. Mesela bu araçlarda standart olarak gelen. Yani virajlarda mesela biraz önceki virajda eğer gaza biraz daha yüklenseydim burnunu izinde tutabilmek için ESP ile beni yavaşlatmak yerine ya da motorun torkunu kesmek yerine bu otomobil içte kalan tekerleğine fren yapacaktı ve burnu yine izne sadık kalacaktı. Ben de sürüş keyfime devam edebilecektim. Böylece de gerçekten de yüksek sürüş keyfi sunabilir bu Ford jenerasyonları size. Direksiyonu çok başarılı. Çoğu hatchback'ten, hatta bazı hızlı hatchback'lerden daha iyi ayarlanmış bir direksiyonu var. Buradaki minivanın çok başarılı, keskin bir yönlendirmesi, hızlı, hassas çalışan bir yönlendirmesi var. Geliştirilmesinin üzerinden 10 yıldan fazla zaman geçmişken bile ve bu aracın üretiminin üzerinden bile 5-6 yıl geçmişken bile gerçekten de hala bugünkü standartlara göre iyi sürüşü var bu otomobilin, hem konfor açısından hem de yol tutuş açısından. Darbeleri çok güzel sönümleyebiliyor sistem.
Sönümleyemediklerini çok güzel filtreliyor. Gürültü üretmiyor, ses üretmiyor bunu yaparken de. Konfor açısından da bekleyeceklerinizin hepsi var. Dizel motorun sesini iç mekandan biraz duyabiliyorsunuz ama mesela rüzgar gürültüleri açısından çok fazla bir sorun olmuyor. Bu içeriden dışarıya doğru açılan silecekler, rüzgar biraz fazlaysa ya da biraz yüksek hızlara çıkıyorsanız bazen alt kısımlarından ses yapabilirler. Hatta şu anda belki görebiliyorsunuzdur alt kısmının hafif hafif oynadığını. Sonuçta çok uzun bir silecek var burada. Bu çok uzun silecekte bazen yeterince basma gücü elde edemeyebiliyor. Bunlar aero silecekler aslında, rüzgarla çalışan silecekler ama tabii ki onların da başarısının bir sınırı var. Durumlar böyle. Genel olarak sürüşle ilgili de hal böyle. Bu otomobilde bakmanız gereken şeyler, özellikle dizel motorlu versiyonlarda vites geçişleri doğru mu? Vites geçişlerini rahat rahat yapabiliyor musunuz? Senkromeşlerinde bir ezilme vesaire var mı? Turbonun sesini dinleyebilirsiniz. Biraz gaza basın. Şöyle bir 3000 devrin üstüne kadar çıkartın ve hemen sonrasında çekin. Motor devri düşecektir. Sonrasında turbonun sesi çok rahat bir şekilde duyulacaktır. Eğer turbonun millerinde bir sorun varsa bunu çok kolay bir şekilde görebilirsiniz. Enjektörlerde bir sorun varsa egzozdan farklı renklerde duman atabilir ya da çekişinde bir sorun olabilir. Bunları da değerlendirmeniz lazım ama dediğim gibi 100.000 kilometre bir dizel motor için daha başlangıçtır. Çok çok daha uzun süreler rahatça dayanacaktır bu dizel motor, fazla masraf çıkarmadan. Dayanıklılık konusunda daha rahatlar sonuçta bu motorlar. Ve bu motor aynı zamanda çok sıklıkla kullanılan motor olduğu için yedek parçasını da rahatça bulacaksınız. Bunun dışında plastik aksamlar, elektrikli aksamlar çok fazla. Evet, zengin donanımlı bir araç. Ön arka park sensörleri var mesela ama geri görüş kamerası yok. Altı hava yastığı var. 2018'den sonraki üretimlerde ama 2018 modellerde değil. 1 Ocak 2018'den sonra üretilen araçlarda mesela otomatik fren yapabilen bir çarpışma önleme sistemi bulunuyor. Standart olarak geliyor bu da. Böyle donanımları var. Böyle güzel, hoş donanımları var. Ama öbür taraftan günümüz şatafatlı dünyasına baktığınızda pek de o kadar enteresan değil. Bu donanımlar ve kokpitin de mesela öyle çok ne vanlık hali var ne de bir titanyum üst donanıma sahip bir hali var. Kumaş koltuklar var. Ya da öyle enteresan albenili bir durum yok aslına bakarsanız. Böyle değerlendirmek lazım. Kullanışlı konusunda size bol bol vereceği şey var bu otomobilin ama albeni konusunda o kadar yok. Bu arada kokpiti anlatırken atladım. Burada bir dış bükey ayna bulunuyor. Böylece arka koltukları çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz bu ayna yardımıyla. Hatta bir de gözlüklük bulunuyor. Bu aynanın bulunduğu aynı panel içerisinde bayağı bir kirlenmiş. Genel olarak durumlar böyle. Ford C-Max'le ilgili. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Salgından kendinizi korumaya çalışın lütfen. Bay bay.